Herkese tekrar merhabalar ve iyi çalışmalar. Şimdi de sevgili Mustafa'nın bana gönderdiği güzel bir türevde geometrik yorum sorusu. Şekilde y kare eşittir on altı x fonksiyonu ile P noktasındaki teğeti verilmiştir. A P ve P B diktir. A B uzunluğu on birimdir. Bize P noktasının koordinatları toplamı nedir diye sormuş. Şimdi bu soruda P noktasının koordinatlarını hemen biz bu eğrinin üzerinde olduğu için daha kolay sayılar verelim. Yani x'e a kare verdiğimde y kare eşittir on altı a kare olurken her iki tarafın kökünü aldığımda y'si ise yani ordinatı dört a olarak gelmiş olur. Hemen buraya da dört a'mızı koyalım. Aynı zamanda bu noktadan çizilen teğetin eğimi buna e, m teğet dersek bu ise bu fonksiyona çizilen teğet olduğu için hemen bunun türevini alalım. Fakat türevini almadan önce y'yi eşittir kök içine alıp dört kök x olarak yazalım. Şimdi m teğet eşittir. Burada f fonksiyonu dersek f türev a kare eşittir. O zaman hemen geldim f fonksiyonu türevini aldım. dört katsayı olarak başta kaldı. Kök x'in türevi ise bir bölü iki kök x olarak geldi. Yani iki bölü kök x'te. X gördüğüm yere a kareyi yerleştirdiğimde bu teğetin eğimi iki bölü a olarak gelmiş oldu. Şimdi bu ikisi birbirine dik olduğuna göre o zaman eğimler çarpımı eksi bir olmak zorunda olduğu için e, şu P A doğrusunun eğimi ise e, eksi a bölü iki olarak gelmek zorunda olacak. Yani buranın eğimi eksi a bölü iki olacakmış. Şimdi bize bu noktanın koordinatları verilmişti. O zaman hemen aşağıya dikimi indirdiğimde burası a kare birim olurken bu yükseklik ise dört a olarak gelmek zorunda. E şimdi bize bu doğrunun eğimi eksi a bölü iki idi. Eksi zaten bunun salo yatık olmasından kaynaklandı. Yani karşı bölü komşunun a bölü iki olabilmesi için buradaki uzunluğun sekiz birim olması gerekir. E soru zaten bize A B'yi on birim olarak vermişti. O zaman bu kısım hiç öyle görünmese de iki birim olmak zorunda kaldı. Şimdi de dikten gelen dikim var. Buraya da bir öklit uygular. Dikten gelen dört a'nın karesi on altı a kare eşittir parçalar çarpımı dediğimde on altı. Buradan a kare eşittir bir, yani a değerini bir olarak bulmuş oluruz. Bize de P noktasının koordinatları toplamını soruyordu. Yani P noktasının koordinatları da bu durumda bire dört olduğu için toplamları da beş olarak gelmiş oldu.